Merhaba. Çakmak Hikayesi 2. bölüm. Previously on Çakmak Hikayesi. Çakmağımız üstünde astronot olan bir çakmak. DJ bir astronot. Ve de bir gün bir kadının eline geçiyor cepten cebe gezerken. Böyle otostop yaparak geziyorlar dünyayı. Ve kadın evi olmasını çok istiyor. Onun hissiyatına kapılıyor bu çakmak ve onunla beraber eve gidiyor. Kadının evi olmuş demek ki herhalde. Eve gidiyor ve de kadın bunu bir rafa koyuyor. Evi olması deneyimini söz konusu çakmak yaşıyor. Özetle böyle. Şimdi ikinci bölümde kadının kızı sanırım evde yaşayan bir çocuk aslında. Bu çakmağı üstünde astronotu da oluşuyla tavlanarak oyunlarına katmaya karar veriyor. Ve oyunlarında onu çeşitli maceralara sokuyor. Bir süre sonra bilinç dışı böyle bir şey tersine evriliyor. Dünyadan uzaya giden bir şey yerine uzaydan dünyaya gelen bir şey halinde bir uzaylı çakmak diye bahsi geçmeye başlıyor bu çakmağın. Ve artık öykülerimiz daha çeşitli, daha farklı. Tam bu sıralarda eve bir çakmak daha giriyor annenin cebinde. Söz konusu çakmağın adı Elif. Bakın bu çok önemli. Çok önemli. Ben arkadaşlarıma tanıttım bu çakmağı Elif diye. Tiyatro grubunda. Dedim bunun öyküleri var. Bu böyle podcast'te ben bunu anlatıyorum. Yalancı çıkmayacağım yani gördüğünüz gibi. Fark edeceğiniz üzere Elif uzaylı çakmağımızla aynı marka, aynı şekil, üstünde çiçekleri var, daha dişi ve çocuğun aklına hemen bunları çöp çatmak geliyor tabii ki. Hikayelerinde bunlara aşk yaşatmaya kararlı fakat elimizdeki astronot çakmak uzaylı çakmağa dönüşmüş durumda. Şimdi bunları nasıl bir araya getireceğiz? Biri dünyalı, Elif dünyalı bir kız ve uzaylımız da dünyalı değil yani, uzaylı adı üstünde. Şöyle bir çözüm buluyor bizim çocuk. Kız yatıp uyuduğu zaman rüyalarında geliyor uzaylı çakmağımız. Başucunda oturuyor ve onun rüyasına giriyor. Rüyasında kız rüya modunda sarhoş gibi rüyasında yeni birisiyle tanışıyor ve aşık oluyorlar. Birlikte zaman geçiriyorlar. Uyandığı zaman hiçbirini hatırlamıyor. Hatırlamıyor. Bir sonraki gece tekrar geldiğinde astronot çakmak, tekrar rüyasına girdiğinde yeniden bir tanışma yaşıyorlar. Yeniden yakınlaşıyorlar. Ve yine sabah oluyor.
Astronot çakmak tam bu durumdan bıkmak üzereyken bir bakıyor ki kız rüyasında azıcık azıcık onu tanımaya başlamış. Sen benim rüyamda gelen arkadaşsın demeye başlamış. Bir şeyler, bir hikayeler uydurmaya başlamış hakkında falan. Ve ümitleniyor. Diyor ki aşkımız devam edecek galiba. Bir şekilde bir iletişim kuruyoruz. Dünyaya geldim ben, aşık oldum. Burada aile mi kursam acaba? <laughs> Yani öncelikle ev isteyen bir astronot çakmaktan şimdi aile isteyen uzaylı bir çakmağa dönüşmüş durumda. İşte kaderde neler yazıyor hiç belli olmuyor yani. Tüm bunları çakmağın kendisi disosiye bir şekilde yaşıyor, disosiye bir şekilde deneyimliyor. O çocuk onu sağından solundan tutup böyle yerde yürüttüğü zaman, bir takım maceralarda evime gitmeliyim dedirttiği zaman uzaylıya mesela. Çakmak kendini empati kurmuş buluyor karakteriyle. Güzel bir oyuncu olmaya karar veriyor. Uyum sağlıyor falan. Kendisi de o havalara giriyor ve de öbür çakmağa gerçekten aşık oluyor. Ya. Aşık oluyor. Yalnız beklenmedik bir gelişme olmak üzere hikayede. O da şöyle bir şey. Hikayemize böyle kallavi bir çakmak giriyor. Bu çakmağımız gördüğünüz gibi biraz daha tombul, biraz siyahlı kırmızılı, üstünde eyelighter yazıyor. Ve de biz bunun hedefini, niyetini, motivasyonlarını bilmiyoruz. Ve geliyor uzaylı çakmağa dünyalıymış gibi yaklaşıyor. Dünyalı gibi görüyor bunu uzaylı çakmağımız. Ama bir bakıyor, fark ediyor. Görünmezi görebiliyor bu kallavi çakmak. Şaman çakmak diyeceğim ben. Şamanlık yapıyor aslında. Ruhları hissediyor falan. Böyle de bitiyor vereyim hikayenin dışındakilere. Bunu bizim uzaylı çakmağımız bilmiyor ve hiç beklemezken bu öbür çakmak geliyor ve buna bir tane çakıyor. Vallahi kıçı tutuşuyor bizim uzaylının. Kıçı tutuşuyor, kızı falan bırakıyor, kaçıyor gidiyor yani. Atıyor, atlıyor filinin üstüne. Hiç tutmuyor kendini. Hemen kaçıyor yani. Kızı da bu kadar seviyormuş yani. Burada manyaklar var diyor. Burası tehlikeli yani. Ben bunun için silahlanarak gelmedim. Ben scoutum abi. Arkadan başkaları geliyor. Evet. Destek falan getirelim. Evet. Belki bir savunma mekanizmasıdır. Gezegenin böyle bir ak yuvarları gibi. Ve de uzaylı çakmağımız astronot gibi uzaya çıkarak evine mi gidiyor, ne yapıyor bilmiyoruz. Sanırım haber götürmeye gidiyor. Bu arada şaman çakmağımız, kallavi çakmağımız kızla kalıyor. Evet.
Peki o da mı aşık kıza? Yani hikayeye göre en kolayı buydu. Küçük kız da böyle bir hikaye uyduracaktır belki de. Emin değilim yani. Ama bir gizem olarak kalıyor bu yani. Bu çakmak ne diye geldi, bu ikisinin aşkına çomak soktu. Birdenbire niye çaktı uzaylıya? Bilemiyoruz, bilemiyoruz. Şöyle bir şey biliyoruz ama. Çakmağımızın şaman olduğu tiyosunu vermiştim. Kendisi ruhları hissediyor, onlarla iletişebiliyor. Bunun kısmen farkında, bilinci ne kadar gelişmişse bu konuda. Ama potansiyeli epey yüksek bir şaman kendisi. Ve diğer uzaylı arkadaşın da tahmin ettiği gibi gerçekten de dünya gelmiş olan bu yabancıya bir tepki veriyor. Oranın ruhları vesaire fark ediyorlar bu gelişmekte olan ilişkiyi. Uzaylı çocukla Elif arasında. Ve de toparlanıyorlar aralarında, bu kızı bir şeyler yapıyor. Yani rüyasına girmek falan bir nevi rufilemek abi bu. Yani var bir şeyler. Mazeret arıyorlar abi. İşte xenofobi, xenofobi. Mazeret arıyorlar, buluyorlar bir şeyler, arayan bulur. Ve karar veriyorlar ki biz bunu bir şekilde dövdürelim, kovalım. Nasıl dövdüreceğiz? Aha bak burada bir tane şaman yaşıyor. Ama bizle konuşacak seviyede farkındalığı yükselmemiş. Onunla da kim uğraşacak zaten? Ve gidiyorlar şamanı ele geçiriyorlar. Hani possession yani. Ele geçiriyorlar ve de gidiyorlar astronot çakmağı bir tane çakıyorlar. İşte böyle. Ve astronot çakmak gittikten sonra şaman çakmak kendine geliyor. Neler oldu falan hatırlıyor da vurduğunu hatırlıyor. Hiçbir sebebi olmadan hem de bir uzaylı gördük bu arada. O bütün bunlar hani görmezden gelinmesin. Sonuçta bayağı sarsıcı bir deneyim uzaylı görmek yine. Evet. Şaşırıyor yani, hayatta böyle şeyler de oluyormuş falan derken birdenbire o da şamanlıkta bir seviyeler atlıyor böyle bir ard arda. Atlıyor atlıyor ve gidiyor bu ruhu buluyor abi. Bu ruhu buluyor. Diyor ki sen ne yaptın bana? Sen mi yaptın bunu? Hesap sormaya kalkışıyor yani ruhlardan ve aralarında büyük bir gerginlik oluyor. Bu da başka bir hikaye. Bir adalet hikayesi o. Ve daha farklı bir şey. Daha farklı bir şey. Şaman ve Ruhlar diye ayrı bir hikaye falan olarak anlatabilirim ileride. Bugünlük çakmak hikayemiz burada sonlanıyor. Bence uzaylı çakmağımız geri dönecek. Ben ümitliyim. Bunların aşkını hemen çöpe atılacağını düşünmüyorum. Yani gitmişse bence geri gelir o. Bence de gelir. Evet.
Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir. Çeşitli şekillerde anlattım hikayeyi, biliyor musunuz? Birkaç tane kayıt yaptım. Bir tanesinde çocuk gibi yaptım. Bir tanesinde başka falan. Dördüncü denemem bu. Dördüncü denemem. Biraz daha memnun gibiyim. Evet. Hem hikaye de ilk birkaç versiyondaki kadar trajik olmadı. Evet. Ben de böyle daha çok sevdim. Şaman çakmak da memnun. Öyle diyor. <laughs> Güzel. İyi geceler herkese. İyi geceler arkadaşlar.